Kanalımdan herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere oklava örneğinin anlatımını paylaşacağım. Ee, son yıllarda çok moda olan modeli ben sizlere çok pratik bir şekilde anlatacağım. Ee, modelin aslında oklavayla ya da çok kalın olan şişlerle örülüyor normalde. E, fakat ben sizlere şöyle tahta kalemiyle anlatacağım. Bu şekilde herhangi bir tahta kalemi kullanabilirsiniz. Bitmiş de olabilir, bitmeden de kullanabilirsiniz. Zaten şu kapağı sıkı olduğu için çıkmayacaktır ve boyası bulaşmayacaktır. Üzerindeki yazıyı sildim marka görünmesin diye. Normal klasik e, kırtasiyelerden almış olduğumuz tahta kalemini kullanacağım. Şişler ve oklavayla oldukça zor oluyor. Çünkü çok uzun olduğu için ve kalın olduğu için böyle ilmekleri takması zor oluyor. Ama bu aparatla çok çok işiniz kolay olacak. Ve ip olarak da angora ip tercih edebilirsiniz ve ütülenen ipleri tercih etmelisiniz. Çünkü örneğimiz ütülendiğinde çok daha güzel duran bir örnek oluyor. E, yazlık bluzlarda bu modeli kullanabilirsiniz. Hırkalarda, yeleklerde istediğiniz kalınlıkta ve incelikte ipleri değiştirerek her türlü örgüye uyarlayabilirsiniz. E, Ve ipinizin arkasında yazan tığ numarasına göre de tığ numarası kullanabilirsiniz. Ama ben bir tık ince tığları tercih ediyorum ki örgünün sık iğne kısımları çok daha düzgün ve güzel dursun diye. E, ve ayrıca angora iple örülmüş olan e, ufak bir parçayı da hazırlayıp sizlere videonun sonunda göstereceğim. Şimdi modelimizin anlatımına başlayalım. E, kanalıma abone değilseniz lütfen ücretsiz bir şekilde abone olmayı, beğeni, yorum ve paylaşım yaparak bana destek olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Modelimiz on ilmek ve katlarından oluşmakta. on ilmek ve katları olarak ben sizlere üç tane örnek anlatımı yapacağım. Sizler istediğiniz büyüklükte zincir çekeceksiniz. Hatta fazla fazla zincirinizi çekin. Daha sonra on ilmek şey, ve katları şeklinde bu ayarlamayı üzerinize göre örecek olduğunuz ürünün büyüklüğüne göre ayarlama yapacaksınız. Şimdi ben otuz tane zincir çekiyorum. Şöyle iki, üç, dört, Evet, toplam otuz tane zincirimi çektim. Birkaç tane de fazla çekiyorum. Zincirlerinizi oldukça fazla çekebilirsiniz. Buradaki sık iğne sırasında üzerinize göre ayarlama yapabilirsiniz. Şimdi otuz tane model, yani otuz ilmek üzerine kuracak olduğum için ben otuz tane sık iğne yapacağım. Şöyle ilk ilmeğimin değil ikinci ilmeğimin içine batıyorum ve bir tane sık iğne yaptım. Sırasıyla bütün ilmeklerimize batarak sık iğne yapıyoruz. Toplam otuz tane. Şu an ben üç tane sık iğne yaptım. Hızlı bir şekilde otuz ilmeğe tamamlıyorum.
Evet, toplam otuz tane sık iğnemi yaptım. Sizler e, burada uzunca zincir çektikten sonra bu sık iğneleri on ilmek ve katları olacak şekilde üzerinize ayarlayın. Bu sonda kalan fazla zincirlerinizi keserek burayı sıfırlayabilirsiniz. Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve döndüm. Burada birinci sık iğnenin içine batıyorum. Tekrar bir sık iğne yaptım. İlmeğimi şöyle çekiyorum uzunca ve bu aparatıma bu şekilde düzgün olacak şekilde takıyorum. Sıradaki ilmeğime şöyle yapalım. Sıradaki ilmeğime batıyorum. İpimi çektim. Bakın burada bir ip oluşturduk ve tekrar ipimden ilmek alarak bunun içinden geçiriyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Bunun şöyle ipini çekiyorum uzunca. Şöyle düz tutalım ve aparatımıza takıyoruz. Tekrar sıradaki ilmeğime batıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. İlmeğimi uzunca çekip aparatıma takıyorum. Sıradaki ilmeğime batıyorum. Sık iğne yaptım. Aparatıma takıyorum. Şimdi otuz tane bu şekilde aparatımda ilmek oluşturacağım. Yani şu ip görüntüsündeki şunlardan olacak. Böyle sırasıyla ilmek atlamadan ilerliyorum. Eksik ya da fazla olmamalı. Örneğimiz dengeli olmaz. Hızlı bir şekilde aparatıma otuz tane ilmeğimi atarak geliyorum.
Evet, toplamda otuz tane sık iğnenin üzerine otuz tane ilmek çıkardım. Burada sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz ve otuz ilmek. Kaç tane sık iğne yaptıysanız o kadar adet sayısınca on ilmek ve katları burada ilmeğinizin olması gerekiyor. Sizler tabi büyük ilmekler, yani büyük sayıda yaptığınız için bu ilmeklerinizi çıkarttıkça arkadan bu ilmekler çıkacaktır. Şimdi şöyle çıkartalım. İlmeklerimizi böyle çıkartıyoruz. Ve düz olacak şekilde şöyle gördüğünüz gibi ilmeklerimizi geçiriyoruz. on ilmek e, üzerinden yapacağız bir tane örneği. iki, dört, beş tane ilmeğini aldım. Tutuyorum şöyle ayrı olarak ve iki, dört, beş. Bunları da yine kontrol ediyorum. İlmeklerinizin dönmemiş olması gerekiyor. Buradaki beş ilmeği bu taraftaki beş ilmeğin içinden geçireceğim. Şöyle iki, dört, beş. Şu şekilde tutup parmağımı arasına sokuyorum. Ve buradaki bu beş ilmeğimi bu taraftaki beş ilmeğin içinden geçirdim. Şu şekilde çektiriyorum. Gördüğünüz gibi bu teknikle ilmekleri birbirinin içinden geçiriyorum. İpinizi burada çektirmeyin. Şuradaki ilmeğiniz çekilmesin. Şu ilk sık iğneye geçiriyorum tığımı ve bu ipimi onun içinden geçirerek burada hafif bir uzunluk bıraktım. Buraya bunu sabitliyorum. Ve bu ilk ilmeğin içine bir tane sık iğne yaptım. Yanındaki ilmeği şöyle düz olarak alıyorum. Sık iğne yapıyorum. Yanındakine yine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. İlmeklerinizi karıştırmayın. Düz olduğundan emin olun. Yanındakine yine sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine yine sıkı iğne yaptım. Toplamda beş tane ilmeğimizi bu şekilde yapıyoruz. Sıradaki ilmeğimi şöyle düz olacak şekilde batıyorum. Burada da beş ilmeğimiz var. Bir sık iğne. Tekrar sıradaki ilmeğimi şöyle alıyorum. Bir sık iğne yapıyorum ona da. Her bir ilmeğimizi bu şekilde alıyoruz. Birbirinin içinden geçerek yerleri değişmişse ona özen gösterin. Şöyle düz olacak şekilde.
Ve gördüğünüz gibi ilk örneğimizi oluşturduk burada. Devam ediyorum. Sıradaki ilmeklerimi bir, iki, ilmeklerimi düzeltiyorum. üç, dört ve beş tane ilmek. Tutuyorum bunları. bir, iki, üç, dört, beş ilmek de burada var. Bu beş ilmeği arasından elimi geçiriyorum. Şöyle göstereyim. Arasından parmağımı şöyle geçiriyorum. Bakın tığdaki şu ilmeğimiz kalacak. O olmayacak. Buradaki beş ilmeğin içinden bu beş ilmeği geçireceğiz. Şöyle beş ilmekten beş tanesini geçiriyorum. Gördüğünüz gibi. Ve ilkinin içinden direkt olarak örmeye başlıyorum. Sık iğne örüyoruz yine. bir, iki, üç, dört, beş. Devam ediyorum alt sıradakilerden. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on ilmek. Gördüğünüz gibi ikinci örneğimi de oluşturdum. Tekrar sıradaki beş ilmek, bir, iki, üç, dört, beş ilmeği aldım. iki, üç, dört, beş ilmeği daha aldım. Şöyle düz tutuyorum. Herhangi bir dönüklük olmadığından emin oluyorum. Burada parmağımı beş ilmeğin arasına taktım. Buradaki şu beş ilmeğin içinden geçiriyorum. Gördüğünüz gibi ve sık iğne olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar bu alttakileri devam ediyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on.
İki tane doluyorum tığıma. Şu sonda kalan ilmeğe batıyorum ve burada hafif boyunu uzun tutarak iki iki çıkıyorum. Üçlü bir trabzan yaptım. Kenar kısmı açıkta kalmasın diye. Ve gördüğünüz gibi ilmeklerimizi toparladık. Birinci sırayı tamamladık. Şöyle. Bir tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Buradaki önemli nokta bu. Şimdi burada dönüşte, yani ilmek çıkaracağımız sırada şu ilk ilmeğe batmıyoruz. Bakın şöyle. Zaten şurada şu ip görüntüsünün ucundaki şu ilmek kendini belli ediyor. İlk sık iğne tepesini bırakıyoruz. İkinciye batıyoruz. İkinciye batıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. İlmeğimi uzunca çekiyorum. Aparatıma takacağım. Tekrar yanındakine geliyorum. Şöyle kameraya yansısın istiyorum. Yanındakinden yine bir tane sık iğne. Buradan sonra sırasıyla bütün ilmeklerimizin içinden birer tane ilmek çıkararak sık iğne yapacağız ve ilmeklerimizi aparatımıza takacağız. Gördüğünüz gibi sık iğnemi yapıyorum, takıyorum. Her bir ilmekten zaten burada sayılı gittiğimiz için toplamda on, yirmi, otuz olacak şekilde şöyle sayılarımız belli. Yine her birinden birer tane çıkardığımızda bu aparatımızda otuz tane şu ip görünümündeki ilmeklerden olması gerekiyor. Hızlı bir şekilde otuz ilmeğimi yine çıkartarak geliyorum. Evet, otuz tane sık iğnemin üzerinden otuz tane daha ilmek çıkarttım. Şimdi ilmeklerimizi aparatımızdan şöyle çıkartıyoruz. Bu şekilde tekrar beş beş sayıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört ve beş ilmek. Elimle tutuyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört ve beş ilmek. Parmağımı beşli grubun arasına şöyle koyuyorum. Buradaki beş taneyi buradaki beş tanenin içinden geçireceğim. Şöyle geçiriyorum.
Ve aşağı indirdim. İlk ilmeğimize buradaki ipimizi şöyle sabitleyelim. Çok fazla yüksek olmasın. Bu kenara uzun duruyor. Buraya sabitledim ilk ilmeğin içine ve bir tane sık iğne yapıyorum ilk ilmeğe. Sırasıyla şimdi her bir ilmeğimize birer tane sık iğne yaparak ilerliyoruz. beş tane sık iğnemi yaptım. Buradaki aşağıdaki ilmeklerden devam ediyorum. Şu an beş tane de buraya yapacağım. Toplam altı, on tane olacak. Evet, beş ilmeği de burada tamamladım. Gördüğünüz gibi. Şimdi sırasıyla devam ediyorum. bir, iki, üç, dört ve beş tane elimle tutuyorum. üç, dört ve beş tane de burada tuttum. Parmağımı aradan geçirip bu beşi bu beş tanenin içinden geçiriyorum. Aşağıya kaydırdım. Ve sırasıyla devam ediyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Buradaki ilmeklerimden devam ediyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. Tekrar sıradaki beş ilmeğimi alıyorum. iki, üç, dört ve beş ilmek. bir, iki, üç, dört ve beş ilmek. Şöyle birbirinin içinden geçiriyorum. Biraz zorlandım. Şöyle yapacağım. iki, dört, beş. Evet, beş ilmeğimi birbirinin içinden geçirdim. Sık iğne örmeye devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört ve beş. İki kez doluyorum. Sıra sonunda kalan şu sık iğne tepesine, en sondakine battım. Hafif uzunca önce iki ilmek, sonra iki ilmek, sonra iki ilmek şeklinde üçlü bir trabzan yapıyorum. Buradaki trabzan boylarınızı örgünüzün duruşuna göre ayarlamanız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi örneğimiz bu şekilde.
Şöyle ütülediğinizde çok daha güzel duruyor. Ee, şimdi aparatınıza yine çevireceksiniz. Takarak ilerleyeceksiniz. Daha sonra bu şekilde toparlayarak devam edeceksiniz. Örneğimiz böyle tekrarlayan bir model. İki sırada bir aynı şekilde devam ediyor. Evet, örneğimizin angora iple örülmüş hali de bu şekilde. Şöyle arkası şu şekilde. Bu ütülenmemiş hali, ütülendiğinde çok daha düzgün ve güzel duruyor. Ee, angora iple oldukça fazla yelek örmüştüm. Örgü ve Hobi Tasarımı Instagram hesabımda. Böyle biraz eski e, fotoğraf ve videolarımda bulabilirsiniz. Geriye doğru, aşağıya doğru inerseniz çok da güzel duruyor. Ütülendikten sonra harika oluyor. Ve ayrıca şöyle yine orta kalınlıkta bir iple örmüş olduğum bir örgüm var. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Bakın orta kalınlıktaki bir iple de bu şekilde çok güzel oluyor. Alt kısmını trabzan olarak örmüştüm. Üstünü de yine şöyle. E, fakat buradaki fark şu. E, sekiz ilmek ve katları olarak buradaki kurulumu yaptım bu kalın ipte. Çünkü e, angora ipte beş beş güzel duruyor. E, aslında bu iplerle de güzel duruyor. Yani on ilmek ve katları olarak. Fakat buradaki tercihim dört dört birbirinin içinden geçirme işlemi olarak, yani sekiz ilmek ve katları şeklinde ayarlama yaptım. Oldukça dört ilmek e, birbirinin içinden geçirerek yaptığımda da güzel duruyor. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Yani sizler sekiz ilmek ve katları olarak bu şekilde yapmak isterseniz ayarlama yapacaksınız. Şöyle koyacağım. Bunu arkasından bir miktar ütü vurmuştum. E, tekrar bittiği zaman yine ütülenecek. Çok güzel duruyor. O yüzden ütülenebilir e, ipler almanızı tavsiye ediyorum. Evet, bir model anlatımının daha sonuna geldim. Umuyorum sizler için faydalı ve anlaşılır bir video olmuştur. Hepinize şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.